Nefsi emmareyi paramparça etmektir diyor. İbn Hazm rahimehullah der ki, bir insan eğer başkalarının senin hakkında bildiklerinden daha fazlasını sen kendi nefsin hakkında biliyorsan sana müjdeler olsun der. Tuba limen ya'rifu min uyubi nefsihi ekthera mimma ya'lemuhun nas minha. İnsanlar senin hakkında kusurların, yanlışların, edepsizliklerin hakkında bildikleri var. Ama senin kendi ayıplarınla ilgili, nefsinin kusurlarıyla ilgili bilgin, malumatın başkalarının senin hakkında bildiğinden daha fazlaysa sana müjdeler olsun der. İmam-ı Maverdi insanın niçin nefsinde bir kusur görmediğini en yakınında, en iyi bilmesi gerektiği halde bu kadar kendine karşı kör, sağır olduğunu izah ederken der ki, insanın nefsine karşı zafiyetinin sebebi nefsine hüsnü zan etmesidir der. Nefsine hüsnü zan etmesi. Eğer nefsimize gösterdiğimiz hüsnü zannı başkalarına karşı göstermiş olsaydık etrafımızdaki herkesin evliya olduğunu düşünürdük. Ama bunu beceremiyoruz. Başkalarına hüsnü zan göstermeyi beceremiyor, nefsimize suizan etmemiz gerekirken nefsimize hüsnü zan etmekten kendimizi alamıyoruz. Böyle yaptığımız için nefsimize hep haklı, hep isabetli, hep müstakim gözüyle baktığımız için yanlışlarımızın altında ardında bile hep bir samimiyet aradığımız için bir türlü kendimizde var olan kusurları, ayıpları göremiyor. Görmediğimiz bir şeyin tedavisi için de hususi bir gayret ortaya koymuyoruz.